Evet çocuklar, bugün size yepyeni bir deney anlatacağım. Bu deneyimiz alçıyla yapılan ve şekil kalıbıyla şekiller oluşturulan bir deney olacak. Şimdi bu görmüş olduğunuz bitmiş olan hamur kutularının içerisine sırayla gelip herkes kendine bir kaşık alçı koyacak. Bakalım deneyimizin sonucu nasıl olacak? Önce Beren gelsin. Tamam, birazcık su döktük. Kapağını kapatıyorum. Bunu hiç açmıyorsun, çalkalıyorsun. Tamam mı? Oturduğun yerde devam edebilirsin çalkalamaya. Evet, Ada gelsin. Adacığım gel yanıma. Evet, bu görmüş olduğunuz un değil çocuklar, bu bir alçı. Alçı inşaatlarda kullanılır. Al tatlım. Tamam, bu kaşığını alıyorsun. Bunun içerisine bir kaşık atıyorsun. Üzerine de suyu boşaltalım azıcık. Boşalt bakalım. Tamam. Şimdi Ada da bunu güzel çalkalasın bakalım. İyice çalkala Adacığım. Evet, Alper gelsin. Alper'i de aynı şekilde. Biraz yaklaşabiliriz öğretmenim. Alper de bir kaşık alsın. Koysun bakalım kutunun içerisine.
Bak döküldü.
O önemli değil. Şimdi birazcık da su ekleyelim. Alçımızın içerisine su eklersek kalıp tutması kolay olur çocuklar. Bunları iyice karıştırıyoruz.
Than the weekend, we can take it back to when we said just friends. Don't wanna tell you something new. I never said I fell for you. I want it better than the weekend. You can show me just what I'm missing. Pretend. Don't wanna tell you something new. I never said I fell for you. We don't gotta fix shit. Nothing that I'm missing.
Çocuklar, yapmış olduğumuz alçı sularımızı buradaki kalıplarımızın içerisine dökeceğiz. Ve sonra o alçı kalıplarımız bu şekilde kar tanesi olacak. Ve şöyle ipini tutacaksınız. Evinizdeki Noel ağacınızın üstüne takacaksınız. Sizce de harika bir etkinlik değil mi?
Hayır.
Herkes alkışlasın bakalım kendini.
Öğretmenim, ben daha kayıyorum.
Just friends. Don't wanna tell you something new. I never said I fell for you. I want it better than the weekend. You can show me just what I'm missing. Pretend. Don't wanna tell you something new. I never said I fell for you. I'm always back and I'm forth. Should've stayed for some more days away, wishing we fall through.